Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft SMP sunucumuzu oynuyoruz. Evet. Burası yanımda. Burası benim kuzenim arkadaşlar.
Efe. Böyle ilk videom değil hatırlarsan.
Hayır, ilk videom.
Ama Fortnite videoları da çekmiştim.
Ben diğerini yayınlamadım.
Fortnite videosunu çekmiştik.
Yayınlamadım.
Onları yayınlamadım o zaman.
Yayınlamadım.
Ya.
Yayınlayamadım yani. Daha doğrusu.
Yayınlayamadım falan.
Evet. Ben de niye iki tane işaret ışığı var ya? Ah.
Efe, planımı anlatayım mı bak. Buralara odalar yaptım ya. Şunu çeker misin?
Kır. Burası sen ne yapıyorsan yap, ben gidiyorum. Hava yağmurlu olsun artık ya.
Efe, elmas bloklarıyla oluyor muydu?
Ney?
Fener.
Aa. He, nasıl fener? Işık mı çıkaran?
Ha?
Oluyor oluyor. Arkadaşlar burada spawner'ımız var. XP farmımız. Çalışıyor bu arada gayet, bakın. Burada ok var. Burası ok arıyor ama ok burada var aslında, almıyor.
Aldım ben de, ok var şu an.
Ya yürü git, nerede ok var? 46 tane ok var burada.
Yay var işte.
Arkadaşlar aslında geliyor. Evet geldi. Ölüyor böyle. Gidelim. Burası benim ikinci evim. Sandık evi. Normalde yünden ama buraları patladığı için bu bloklardan yapmak zorunda kaldım. Burası Nether portalı. Burası televizyon. Televizyon olacak yer. Burası depo. Depoda birkaç eşyamız var mı? Yok. Depoya eşya koymuyorum genelde. Burası zırh askımız falan. Yatağımız. Bu niye burada bilmiyorum. Anlamı yok galiba. Burada böyle dekorasyon, tablomuz falan. Öyle işte. Şunu kıralım.
Efe.
Hı.
Bu olmuyor.
Ya yap kendin, dur bir. Ben etrafı tanıtıyorum.
Çalışmıyor bu.
Burası arkadaşlar birinci evim. Burası benim odam. Burası orasının odası. Burası Elan'ın odası. Burası da büyü odası. Bu büyüler 30 level'a kadar gidiyor yani. Bakın. 30. Oha alev geldi, dur. Yuh. Alev. Kırmızı kırmızı. Alev geldi, çok iyi. Elan odasında niye bunun olduğunu sorgulamayın. Burasının zırhları falan burada. Elmasları. Burası bu kadar elması nasıl topladın sen? İşte benim sandıklarım biraz fazla dolu.
Toplarım ben.
Arkadaşlar bir gün Uras'la bir kasmışız var ya. Bak şu netherite'lara bak. <laughs> Komut bloğunun neden olduğunu sorgulamayın. Neden var ben de bilmiyorum. Bu niye var lan burada?
Ben koydum.
Sen niye? Neden?
Canım istedi.
Ben bir kere böyle gezintiye çıktım arkadaşlar. Böyle geziyorum, geziyorum, geziyorum. Bir yerde böyle batık gemi buldum. Batık geminin içinde ne var? Hazine haritası. Sonra gittim hazinenin oraya. Hazinenin orada hazineyi buldum. Hazinenin olduğu yerin yanında bir tane daha batık gemi var. Oradan da hazine haritası çıktı. Sonra gittim.
Onun yanından da, hazinenin yanından da yine şey çıktı, gemi çıktı. Ondan sonra yine hazine haritası aldım. Gittim buldum, bu sefer çıkmadı. Burası da benim dükkanım. Uras buradaki seti almış. P4 elmas set artı dikenler. Büyülü elmas set. Burada flamalar falan yapıyoruz. Böyle. Burada çömlek parçaları. İstenen bayrak yapılıyor. Denizin kalbi 20 elmas. Altın avuç tanesi 4 elmas. Ondan sonra kafalar. Tüm kafaları topladık. Kafalar hepsi birden 50 elmas. Bir tanesi 10 elmas. İndirim. Başka madenlerin hepsi tanesi 1 demir. Zümrütler hepsi 20 demir. Tarım ürünleri 0.5 demir. Yani 2 tane tarım ürünü almak zorundasın. Altın elma 2 zümrüt. Yemekler hepsi 1 bakır. Taşların hepsi 2 bakır. Çömlek parçaları 1 elmas. Böyle bir dükkanım. Burada Ela'nın dükkanı var. Ela bir şey demek istiyor mu? Video çekiyoruz. Tamam. Çiçek çeşitleri 0.5 bakır falan falan öyle. Ela'nın zırhı falan var içeride. Ela SMP'yi bıraktı arkadaşlar. Gelmiyor. Havai fişek falan yok yani. Havai fişeği de yok. Kimya standı var ama. Evet. Böyle. Arkadaşlar biz Uras'la yarın savaş yapacağız.
Yapmayalım ya.
Yapacağız.
Yapmayalım.
Arkadaşlar kimin kazanmasını istiyorsanız yorumlara yazın. En çok yorum alan kişiyi eleyeceğiz. Yani en çok yorum alan kişiyi
Biraz ağlar ya.
yani neydi lan, dur konuşamadım bir dakika. Bir dakika. Durmalıyım şu an, bir dakika bekleyin. Arkadaşlar bir aksilik oldu da onu düzelttim.
Evet, Ela şu an yanımızda cips açtı. Neden cips açtın?
<laughs>
Evet, Ela da izliyor bizi. Arkadaşlar bakın, yarın savaş yapacağız. Kimin kazanmasını istiyorsanız yorumlara yazın. Hadi bakalım.
En fazla oyu alan kazanır. İstediğiniz zaman gelip alırsınız.
Evet öyle. Efe mi Uras mı? Hadi bakalım.
Ben kimin ya olacağını birçok tahmin ediyorum ama.
Arkadaşlar bence ben olacağım.
Evet. Kesin sen olacaksın.
Hiç Uras uğraşmasın yani. Bakalım. Uras buraya fener yapmış. Vay vay vay. Demek bizim oradan ayrıldın, kendi fener yaptın ha.
Yapamaz mıyım? Yapamaz mıyım?
Yapamazsın. Bak vurursan var ya ölürsün. Bakın arkadaşlar, vuracağım ölecek.
Hayır lan. Hayır bir dur, bir ölmedim ki. Ya bir dur.
<laughs>
Doğma noktamı alayım.
Al. Oha, burada da çabukluk basmış ha. <laughs>
Basamaz mıyım? Basarım.
Arkadaşlar bir de bana yardım eder misiniz? Oyunun komutları çok hızlı ya. Oyun yani hızlı. Bak bak. Çat çat gidiyor yapraklar. Bak şurayı kırayım mesela. Şunu kırayım. Bak şimdi. Bak. Arkadaşlar yardım edin, bir şey söyleyeyim.
Şuna bakın.
Hemen yok oluyor yapraklar. Bak bak. Bak yok.
Ya oğlum.
Yardım edin de düzeltelim şunu arkadaşlar.
Ya şunu Neyse.
Arkadaşlar SMP sunucumuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Efe bu videoya kaç abone gelsin?
Ne?
Bu videoya kaç abone gelsin?
Abone değil ama like, kaç like gelsin? Kaç like gelsin? 20 like gelsin arkadaşlar.
Bir de bir 10 abone gelirse iyi olur gerçekten.
Evet, 20 like 10 abone gelirse iyi olur. Hadi bakalım.
Abone olan, yorum
Arkadaşlar şimdi Uras'ın yanına gideyim bir bakın.
atan herkese kalp atacağız.
Evet, yorum atan herkese kalp. Allah. Yorum atan herkese kalp atacağız arkadaşlar. Uras'ın yanına gideyim, kapanışı yapalım.
Kapanış mı yapacağız?
Evet.
Hala lan. Bekle. Efe birazcık daha videoyu çekelim ya.
Hayır hayır gel.
Ben bir kapıyı
Evet arkadaşlar gelin kapanışı yapıyoruz şurada. Gel Uras.
Tamam.
Yanıma gel.
Geldim.
3, 2, 1.
2.
Allah dur yapamadım lan.
Görüşürüz.
Bekle. Görüşürüz arkadaşlar.
Aa! Öldüm lan ben.
Allah. Bay bay.